Arkadaşlar görüyorsunuz manzarayı. Bak manzarayı, öbür manzarayı görüyorsunuz. Burası restoran. Çok güzel hava. Bak şurada binalar. Bunlar da koşuyor. Bakın burada cami falan var. Ama görmüyorsunuz tabi. Burada kafe var. Kafe şurada bakın. Kafe şurada. Restoran da şurada. Şurası bedava, şurası paralı. Bak görüyorsunuz. Görüyorsunuz şurada. İşte güzel hava. Bakın burada saha var, görüyor musunuz herhalde? Aha yakınlaştırdım. Saha burada. Hop tamamdır. Burada ağaçtır. İyi hava. üç abone olduk. Teşekkürler arkadaşlar. Çok teşekkür.